Herkese selamlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere aslında birazcık frontend öğrenme sürecinden, frontend öğrenirken izlemeniz gereken adımlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Kesinlikle hatalarım, yanlışlarım olabilir. Bu süreçte farklı konularda olabilir dahil edilmesi gereken ama elimden geldiğince basit indirgemeye çalıştım. Umarım sizler için yararlı bir video olur. Frontend son yıllarda gittikçe popülerliği artan bir konu. Her gün farklı yeni bir teknoloji, yeni bir JavaScript framework'ü, yeni bir CSS framework'ü çıkıyor. Ve bunun sebeplerinden biri arayüzlerin aslında çok gelişmesi ve kullanılan donanımların cihazlarında inanılmaz artması. Aynı şekilde kullanan insan sayılarının da çok hızlı artmasından dolayı arayüzler gerçekten büyük önem taşıyor. Eskiden backend kısmı daha önem taşıyıp aslında frontend hadi yapalım denirken şu an backend ve frontend olarak iki bölüme ayrılmış durumda yazılımlar. Bu yüzden frontend öğrenme sürecinde de tabii ki de bilmemiz gereken şey biraz daha artıyor. Frontend öğrenmek isteyen bir kişinin ilk olarak öğrenmesi gereken şey webin nasıl çalıştığı. Yani HTTP diyoruz, HTTPS diyoruz, paketler, ağ vesaire, yani bir browserla sunucu arasındaki ilişkinin nasıl yürüdüğü, bir şeylerin nasıl gidip paketlerin nasıl gidip geldiği konusunda birazcık bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bu protokolleri vesaire biraz okumanız gerekiyor. Çok çok derin tabii ki de her şeyi deeply öğrenmek sizin için büyük bir artı olacaktır. Çok derin bir şekilde öğrenmek ama yine de en kötü bunun üzerine biraz okumalar yapıp aslında nasıl çalıştığını aşina olmanız gerekiyor. Şimdi birazcık artık browser'ın nasıl çalıştığını bildiğiniz durumdan bahsediyorum. Frontend developer denen kişi dediğimizde aklımıza gelen 3 teknoloji var. Yani temelde 3 teknoloji üzerinden konuşabiliyoruz. Bunlar da aslında HTML, CSS ve JavaScript. Bu yıllardır aynı ve değişmeyen bir kural. Ne kadar çok yeni framework, işte yeni farklı farklı teknolojiler çıkmış olsa da animasyonlar, işte kütüphaneler vesaire, HTML, CSS ve JavaScript konusunda bir frontend developer'ın gerçekten uzman olması gerekiyor. Evet, siz şey diyebilirsiniz şimdi, HTML ve JavaScript ile yeterli olabilir, CSS'i az bilsem de sorun çözebilecek kadar bilsem yeterli. Evet, bununla iş bulabilirsiniz ama iyi bir frontend developer, deneyimli, işte senior seviyesinde veya işte bir işi çözebilen gerçekten bilgili bir frontend developer olmak istiyorsanız CSS konusunda gerçekten uzmanlaşmanız gerekiyor. Açıkçası benim de CSS konusunda eksiklerim olduğunu düşünüyorum ve bu alanda geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Bu yüzden ilk yapmanız gereken şey HTML ve CSS alanında birazcık elinizi kuvvetlendirmek, sonrasında JavaScript alanında detaylı öğrenmeye başlamak. Şimdi HTML, CSS'i peki nasıl ilerletip nasıl öğreneceğiz? Bu da bir soru tabii. HTML, CSS'i direkt bir PSD veya işte bir tasarım, sketch üzerindeki bir tasarım üzerinden direkt lokalinizde, yani kendi bilgisayarınızda bunun tasarımını yaparak HTML, CSS'i öğrenebilirsiniz. Veya farklı kaynaklardan internet üzerinde inceleyebilirsiniz ama benim size daha basit önerebileceğim bir Kurulum gerektirmeyen, yani işte CodePen üzerinde bir hesap yaratmanız. Bu hesap ile aslında CodePen nasıl bir ortam? HTML, CSS, JavaScript olarak yazıp altta canlı olarak görebildiğiniz sonuçlarını bir aslında IDE veriyor size. Bunun üzerinden kendi istediğiniz uygulamaları vesaire yapabiliyorsunuz basit şekilde. Şimdi burada peki öğrenirken nasıl bir süreç izleyebilirsiniz? 100 Days of CSS isimli internette çok yaygın kaynaklar var. Yani her güne bir CSS challenge gibi aslında size sorular gibi işte örnekler veriyor. Siz bunun aynısını aslında CodePen üzerinde yapmaya çalışıyorsunuz. Bence sizin ilk aşamada HTML, CSS öğrenmek adına bu şekilde ilerlemeniz, bu uygulamaları bazen günde bir, bazen günde iki şekilde yapıyor olmanız sizin açınızdan büyük bir artı olabilir. Bu uygulamaları, küçük uygulamaları yapıp aynı zamanda elinizi CSS konusunda kuvvetlendirdiğiniz gibi büyük tasarımları, işte landing page'ler veya işte bir e-ticaret sitesinin tasarımı gibi basit tasarımlarla başlayarak gittikçe zorlaşarak aslında tasarımları HTML, CSS'e çevirme konusunda işte mobil uyumlu yine aynı şekilde çalışarak kendinizi bu alanda geliştirebilirsiniz. Şimdi HTML, CSS'i tamamladığınızı düşünüyorum. JavaScript konusuna geçtiğimizde ise JavaScript gerçekten bir programlama dili gibi. Yani burada öğrenmeniz gereken çok şey var. Bunlardan işte bazıları atıyorum if'ler var, işte for loop'lar var vesaire vesaire, girdiğinizde iş derinleşiyor. Ve JavaScript'in farklı farklı versiyonlarında farklı çözümler var. Bu yüzden gerçekten buraya özen göstermeniz ve sadece işte HTML, CSS gibi küçük küçük uygulamalar yapayım veya tasarımları kopyalayayım şeklinde değil de JavaScript işlemlerini işte belli algoritmaları deneyerek veya işte belli siteler yaparak, farklı animasyonlar deneyerek, işte sunucu üzerinde nasıl çalıştığını inceleyerek kendinizi geliştirmeniz gerekiyor bu alanda. Aslında JavaScript alanında kendinizi güçlendirmeniz ve bu konuda çalışabilmeniz adına sizlere birkaç kaynak önereceğim. Bunlardan bir tanesi aslında Wespos. İnternet sitesi var. 30 günlük size bir JavaScript challenge sunuyor yine. Gün ve gün, her gün farklı bir video ile aslında oradaki örnekleri uygulayarak siz de elinizi JavaScript konusunda ilk başlangıçta en azından güçlendirebilirsiniz. Sonrasında daha büyük, tabii ki de daha farklı web siteleri üzerinden örnekler yaparak yine JavaScript konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Artık HTML, CSS ve JavaScript konusunda gerçekten uzmanlaştığınızı düşündüğünüz duruma geldiğinizde, evet, birazcık artık bir şeyleri kavramış ve artık yapabiliyor durumdasınız. Bu durumda artık bir framework seçmeniz sizin iş bulmanızda veya işte elinizi güçlendirmeniz, iyi bir frontend developer olmanız yolunda sizin için büyük bir artı olacaktır. Burada hangi frontend framework'ünü seçmeniz gerektiği vesaire, bu sorulara bence vakit kaybetmeyin. Gerçekten hangisini seçeyim, hangisi daha iyidir, hangisi şöyledir, böyledir. Bu tarz sorular sizin sadece vakit kaybetmenize sebep olur. Çünkü işte atıyorum Angular, React ve Vue şu an en popüler olarak kullanılan frontend framework'leri.
Bunlardan birine başlamanız, vakit kaybını önleyerek birini iyice öğrenmeniz, birinde gerçekten uzmanlaşmanız sizin için çok büyük bir artı. Sonrasında diğerlerini öğrenmek, yani atıyorum siz React öğrendiniz ve bu konuda uzmanlaştınız. Angular ve Vue öğrenmek gerçekten süre olarak çok kısa bir süre olacak. Çünkü genel olarak mantıkları, yapıları birbirine benziyor. Küçük veya farklı büyük değişiklikleri var ama dediğim gibi genel olarak mantık ve yapıları aynı olduğu için aslında üçünü de birbiri arasında geçiş yapmanız çok zor olmayacaktır. Yani kısa süreler içerisinde diğer frameworkleri de öğrenebilecek bir duruma geliyorsunuz eğer birinde uzmanlaşırsanız. Bu yüzden hangisini seçeyim, neyle ilerlemeliyimle vakit kaybetme yerine birini seçip başlamak sizin için gerçekten büyük bir artı olacaktır. Evet, artık HTML, CSS, JavaScript ve bir framework'te uzmanlaşmaya yakın olduğunuz durumda ise evet, bir iş bulabilir ve bir işte çalışabilir duruma gelmiş oluyorsunuz. Ama bundan sonrasında siz kendinizi geliştirmek adına daha derin konulara, detaylı konulara girmeniz gerekiyor. İşte JavaScript içerisinde performans konuları olabilir. İşte React'te yine komponentler içerisindeki performanslar, class, function komponentler vesaire vesaire. Yani işi gittikçe derinleştirip ne kadar çok şey öğrenebilirsiniz, o kadar çok sizin artınıza olacaktır. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Aslında temelde bir frontend developer olma veya bir frontend iş ilanına başvurmak için yapmanız gerekenleri adım adım sıralamaya çalıştım. İstediğiniz farklı düşünceleriniz varsa yorumlardan veya sorularınız bana yorumlar üzerinden iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.